Herkese selam arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zoom'da oda nasıl kurulur bunu size göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçiyoruz. Önce Zoom'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar siz e, benim gibi bir sayfanızın çıkmasını istiyorsanız önce Sign'den email, email'e basacaksınız. Emailinizi oradan hemen giriş yapın. New Meeting'e basıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ben e, ders yaptım. Şimdi ben şeyi atıyorum ya arkadaşlar. Ya şimdi ben yayın yapıyorum. Video at, video yapıyorum şimdi. Yaptığım için şimdi bu kameramı açmayı siz açabiliyorsunuz. Siyah şıkkından yani beyaz tahtada açabilirsiniz. Ba Mesela ee, hemen böyle paylaşabiliyoruz. Bakın. Böyle böyle oluyor yani. Geliyor arkadaşlar. Yani böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben emoji de yapabiliyorum. Emojileri de böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Önce şunu bir kapatayım arkadaşlar. Kapattıktan sonra bu kameranın oradan video, cross video filtre basıyoruz. Ve filtremizde bunlar var arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar. Şimdilik videonun sonuna geç, geçmeyeceğim. Arkadaşlar buradan da gülüş işaretleri, kalp yapabiliyoruz. Buradan e, chatten bir şey yazabiliyoruz. Hostus adamların seslerini de kapatabiliyor. İnsanların seslerini de kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ve bugünkü videomun sonuna geçiyorum arkadaşlar. Kanalıma tekrar abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay.